Gel kızım gel, bebeklerine gidelim gel. Bakın yavruları burada arkadaşlar. Arabanın altındalar, yapacak bir şey yok, çıkartamıyoruz. Kaç defa çıkarttıysak tekrar arabanın altına getirdi. Tamam kızım <laughs> tamam, sakin ol. Beni yiyecek beni. Tam arabanın orta kısmında duruyor arkadaşlar. Sitenin içinde, araç sahibinin de haberi var bundan. Kızım bekle bekle bekle. İçeri içeri içeri. Çok acıkmış anne kedi. Annecik kusura bakma, geç kaldım. Ama sen bu kenarda ye, ben yavrularını göreyim. Yok, iyice kapandı yavrularının önü. Burada ye. Bakın bunu hatırladınız mı arkadaşlar? Boynunda tasma vardı. Tasmayı çıkarttıktan sonra nasıl kilo almış değil mi? Boynundaki tasma yüzünden kilo bile alamıyordu. Çok rahatsız ediyordu. Boynundaki tasma çıktıktan sonra kocaman oldu. Değil mi? Gel. Artık çok daha rahat. Boynundaki tasma herhangi bir yere takılıp zarar görmemesi için çıkartmıştık arkadaşlar. Bazıları da rahatsız olmuştu bu durumdan, neden çıkartıyorsun diye de görsünler şimdi bakın. Nasıl güzelleşti. Çok zayıf kalmıştı. Sen anne kedinin yemeğine mi göz diktin? Al. Bekle bekle kızım, senin yemeğin gelecek, bekle. Bekle. Hayır bekle. Sen orada ye. Tamam sana da vereceğim, tamam. Bekle sana da vereceğim. Anne kedi çok acıkmış. Kızım şu tarafta ye. Ben de bebeklerine bakayım.
Bana kızıyor yavru kediler. Ne oldu? Neden yemedin sen? Ha? Gel buraya. Gel. Ye yemeğini ye. Bebekleri görebilseydik çok iyi olacaktı ama anne kedi uzaklaşmıyor. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle bakın, bitirelim videoyu.